Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere matematik çalışırken nelere dikkat etmemiz lazım? Neler bizi daha başarılı yapar veya nelerde yanlış yapıyoruz? Bunlar üzerine konuşmak istedim. Çünkü matematik öğretimi sırasında çok da başarılı olamadığımız ülke olarak bir gerçek. Öğrencilerimizin de matematikten yeterli verimi alamadıkları bir gerçek. Demek ki bazı şeyleri yanlış yapıyoruz. Bunları ben madde madde sıralamak istedim. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar. Öncelikle kağıt, kalem kullanmıyoruz. Bakın şu kalemi kullanacağız arkadaşlar. Konu dinliyoruz, izliyoruz, video izliyoruz. Bu aralar çok moda oldu. Yapamadığımız soruların videosunu izliyoruz. YouTube'dan bol bol konu anlatım videosu izliyoruz. Ama kendimiz kalemi alıp çalışmıyoruz. Defalarca defalarca fazla fazla videoları izliyoruz. E bu bize bir fayda sağlamaz arkadaşlar. Kalemi elinize aldığınızda yine yapamadığınızı fark edersiniz. Matematik kalemle çalışılır. Muhakkak kalem elinizde olacak. Konuları sırasız çalışıyorsunuz bazen. Yani nasıl? Diyorsunuz ki şu konudan çok soru çıkıyormuş. Listeye bakıyorsunuz. Türevden çok soru çıkıyormuş. Ben türevi çalışayım. Ama analitik hakkında yeteri bilginiz yok. Veya işte geometride çokgenlere bir gireyim veya analitik geometriye gireyim. İyi de dik üçgen ve benzerliği biliyor musun? Önceki konular hakkında tam yeterince bilginiz olmadan bir sonraki konuya geçiyorsunuz. Mesela T Y T netleriniz iyi değil ama A Y T daha önemli deyip A Y T çalışmaya başlıyorsunuz. İşte bu da büyük bir hata. Neden arkadaşlar? Çünkü sizin matematikteki zincir yapısını bozarak çalışmanız halinde başarılı olma imkanınız yok. Matematikte bir zincirleme yapı var ve bu yapıyı bozmadan çalışmanız gerekiyor. Ne yapmanız gerekiyor? Mesela T Y T'den çarpanları ayırma, dik üçgen, benzerlik, basit eşitsizlik, oran orantı, mutlak değer, üslü köklü bunları daha iyi bilmeden A Y T konularına geçmemeniz gerekiyor örneğin. Demek ki konu sıralamasını bozmayacağız. Belli konular önemli, belli konular önemsiz diyerek atlama yapmayacağız. Üçüncü yapılan büyük hata, kendi gerçeklerine uymayan bir çalışma modeli sergilemek. Kendi gerçeklerine uymayan kaynaklarla çalışmak. Seviyeniz bir düzeyinde, iki düzeyinde ama beş düzeyinde ve altı düzeyinde kaynaklarla çalışıyorsunuz. yedi düzeyinde kaynaklarla çalışıyorsunuz. O zaman tabii ki başarılı olamazsınız sayın ve sevgili arkadaşlarım. Kendi gerçeklerinize uygun kaynakları alarak kendinizi kademe kademe yükseltmeniz lazım. Eğer iki düzeyindeyseniz iki düzeyindeki kaynakla başlayacaksınız. Sonra üçe, sonra dörde, sonra beşe geçecek şekilde kaynakları elinizde bulunduracaksınız. Bir konuyu iki düzeyindeki kaynakla çalışıp daha sonra üç, dört, beş düzeyindeki kaynaklara geçeceksiniz.
Hangi düzeyde olduğunuzu en iyi kendiniz bilirsiniz. Bir de sizi tanıyan öğretmenler bilir. Bu konularda sizi tanıyan öğretmenlerden arkadaşlar destek alabilirsiniz. Diğer büyük bir hata, çok fazla konu çalışmak, daha az soru çözmek. Arkadaşlar matematik daha çok sorular üzerinden giden bir bilimdir. Yani soru ve sorunlar üzerinden matematik sorun çözmedir. Bu konuda bizim teorik olarak özellikle Ö S Y M müfredatını göz önüne aldığımızda teorik olarak esasında işlediğimiz konu sayısı son derece azdır. Yani teorik kısımlar az, uygulama düzeyleri daha çoktur. Biz o yüzden de daha çok uygulama üzerine çalışmamız lazım. Çok soru çözmemiz lazım. Konuyu defalarca oradan buradan dinlemek yerine, o kursa bu kursa gitmek yerine, o öğretmene bu öğretmene gitmek yerine konuyu bir kere düzgün bir şekilde dinleyip daha sonra üzerine kolaydan zora artan bir sırada bol bol soru çözmemiz lazım. İşte yapılan hatalardan bir tanesi de budur. Bir başka büyük hata, denemelerde yapamadığınız soruların üzerine çok fazla eğilmemek. Yani denemeyi yaptınız, kaç netiniz var? yirmi soru var, işte, e, yirmi doğru var, diyelim ki yirmi de yanlış var veya boş artı yanlış var. Yapamadığınız soruları bir çözdürdünüz veya çözdürmediniz, bazıları da çözdürmüyor, geçtiniz. E bu denemenin ne gibi bir faydası oldu sayın ve sevgili arkadaşlar? Sizin öncelikle yapamadığınız soruları çözdürdükten sonra veya videosunu izledikten sonra tekrar yine bu kalemi alıp tek tek o soruları, bütün soruları tek tek bir kez daha çözmeniz gerekiyor sayın ve sevgili arkadaşlar. O soruları bir kez daha çözeceksiniz ki o deneme faydalı olsun. O denemenin analizini yapacaksınız. Ben hangi konuları yapamamışım? İşlediğim konulardan hangilerini yapamamışım? Neden yapamadım? Acaba ben bu konuları işledim ama yeterince verim neden alamadım? Bunların üzerine düşünmeniz lazım. Ve son madde, soru ezberlemek, soru tarzı ezberlemek. Bu soru böyle çözülür, bu soru böyle gider şeklinde. O sorunun özüne inmeden, konunun özüne inmeden, mevzunun içeriğini anlamadan soru tarzını ezberlemek. O zaman da soru tarzı birebir kopya şeklinde gelirse yapabileceksiniz. Soru tarzını ufak tefek değişikliklere soktukları zaman yapamayacaksınız. E, ne oldu? Yine mevzu yarım kaldı. Arkadaşlar bunlara dikkat ederseniz netlerinizin daha da artacağını düşünüyorum. Daha verimli olacağınızı düşünüyorum. Sizin de böyle konu önerileriniz varsa açıklamalar bölümüne beklerim, yorumlar bölümüne beklerim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.